Evet arkadaşlar. Çok ilginç bir yapı. Yani Horasan, net bir şekilde Horasan diyorsan işte bu. Şuraya bak. Ya resmen yanmış gibi bir şey yani. Köpük köpük. Çok enteresan bir yapı. Evet. Buraya insanoğlu tabi parmak atmış buraya. Her yere pislik bırakmışlar. Her haliyle tabii ki girdiğimiz yere, affedersiniz çok özür diliyorum, pislemeden çıkmak. İşte buraya devletin de sahip çıkması lazım normalde. Adamlar yapmış eskiden, uğraşmış, neslimiz görsün neyler, neylerle yaşamışık diye diyorum ben. Evet. Şurada bir giriş var. Ne kadar gidiyor bilmiyor. Bir de şurada bir giriş var. Ne kadar gidiyor? Bayağı bir derin. Nereye gittiği de belli değil. Şöyle şöyle de yarıklar var. Artık birleştirme mi oluyor? Ayrıştırma mı oluyor?